Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte müthiş arabanın içindeyiz. DAF'ın içindeyim. Bugün DAF süreceğiz sizinle birlikte. Truck Driver 2018'deyiz galiba, öyleydi ismi. Tam olarak unuttum, bilmiyorum. Tırımız böyle arkadaşlar. Sade, modifiye yapmadım. Bir sonraki bölüm şey yapabilirim. Volvo alırım istiyorsanız. Volvo alabilirim. İstediğinizi alabilirim. Scania alabilirim. İstediğinizi alabilirim yani. Şimdi aracımızın içindeyiz. Bir çalıştıralım. Aracımız aynı güzel çalıştı. Şimdi işlerimize bakalım. Bakalım hangi işler varmış. Arabalar var. Uzun bir yolculuk olsun. Biz şey alalım. Lovet alalım. Lovet süreceğiz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ya. Geriye takalım. Nerede bizim Lovet? Arkadaşlar yan aynaları açtım. Ayna ayarı olmadığı için aynalar uzaya gösteriyor, görüyorsunuz. Oradan istiyorsanız uzaylıları da görebilirsiniz arkadaşlar. Araba acı çekiyor, ağlıyor yani. Allah Allah Allah. Hemen şu içine geçelim. Aracı istop edelim. El freni çekelim. Ben içeriden gideyim arkadaşlar. Çıkış izni alayım. Kesiyorum buraları. Evet arkadaşlar, çıkışımı aldım. Şimdi gidebiliriz. Bu ne ya? Ne diyor lan? O da Varus 4, Marus 4 anlamam ben. Hadi bakalım, bismillah, yolumuza çıkalım. Buradan çıkacak. Buradan çıkış var mı ki? Buradan çıkılıyor mu ya? Buradan çıkılmıyor. Buradan çıkacağız. Şöyle sinyalimizi de verelim. Aynalarımıza bakalım.
Kırmızıda bekleyelim mi? Bekleyelim de burası biraz yamuk zaten. Yolu kapatmayalım. Kırmızıda bekleyelim ama. Buradan döneceğiz büyük ihtimalle. Arkadaşlar öyle şey kalitesi yani bununla ilgisi bir yok grafiğin. Biraz düşük bir şeyle oyun olduğu için böyle iç kabin tam gerçekçi değil. Aa, orada ikinciye yandı herhalde. Allah Allah, biz nereden yanacağız? Buradan başlıyor. Biraz ortalı gidelim, çıkıntısı var, takmayalım. Düz gidelim. Ben bayağı bir genişten almam lazım. Şöyle. Hızlan biraz, rengim var ya. Arkadaşlar bu arada yabancı ülkede Butchers'tayız. Butchers. Bir ülke var. Yer varmış orada, Butchers'tayız. Orada viraj var. Kolum ıslandı. Oo, devrileceğiz. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Oo, araba kayıyor. Fazla kaymıyorsun ki araba kayıyor. Selam tırcı dayı. Actros da sürebiliyoruz arkadaşlar istiyorsanız. Bundan bir küçük yani bir alt modelini de sürebiliriz DAF'ın. Oho, nereden geliyor? Yol taşıyoruz burada, bizi sıkıştırıyor. İyi, buralarda tır çekiyor. Güçlü bir tır zaten.
53 az sabitledim hız sınırını. Virajlar için falan ideal büyük ihtimalle. Selektör. Of of, arkadan birisi çok fena taktı. Hız sınırı da kapandı. Biz böyle 40'ta tıngır mıngır gidelim yani. Basayım birazcık, canım sıkılmasın arkadaşlar. Retarder sesi de böyle arkadaşlar. Güzel bir retarder sesi yok. Dediğim gibi galeriden ilk aldığım gibi. Yani şey işte. Yani sıfır gibi bir şey daha. Galeriden aldığım gibi. Geldim hiç ne sistemi ne bir şey. İstiyorsanız ileride çakar falan da takarım. Ama çok gerek olacağını düşünmüyorum. Sinirim bozulur çakar takınca. Allah Allah, ne kaydı lan? Çekmiyor ya. Allah Allah, çekmiyor arkadaşlar. Allah Allah, çekmiyor. Heh, arkadaşlar şimdi çekiyor. Biraz yavaşladığımız için yokuşta.
Karşıdan araba gelmeyince virajı içeriden alınca arkadaşlar daha iyi oluyor benim için. Yani tırın yatma sebebi falan daha az oluyor. Karşıdan da bir Ford kargo geliyordu. O yok işte arkadaşlar oyunda. Onu yapamam. Onu istemeyin benden. Oy oy oy. Arkadaşlar çekip uyumamız gerekiyor. Yemek yiyeceğiz. Vesaire. Benzinimiz de var ama buralarda çok harcadık benzini. Araba çekmediği için. Uçun be. Volvo işte olsa çekerdi ama şu an. Allah arkadaşlar ne oldu, ne oldu? Ya sen de girme daha, neyine giriyorsun ya? Ay. Bu oyunların niye böyle yapay zekası var? Salak mısınız? Niye giriyorsunuz hala? Görüyorsunuz zaten durumumu. Hala girmeye çalışıyorsunuz ya. Oh yavaşla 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 dayı, nereye geliyorsun dayı? Ah dayı ah. Dayı yarım metre yoluma girmiş dönüyorsun. Böyle nasıl döneceksin acaba? Hay Allah belanı versin. Çeksene arabana. Hala bir de zorlamaya çalışıyor. Gel. Çek. Çünkü de gerizekalı. Beyinsiz. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar ya. Işıklarımızı yakalım şöyle, yavaş yavaş gece oluyor.
Bizim bu yükü götürmemiz lazım ama ya. Akşam oldu. Video çok uzun olacak. Üf. Arkadaşlar polis çevirmelerine girmeyeceğim. Polis çevirmelerinde yavaşlatıyorlar. Yavaşlatınca da sinirlerim bozuluyor. Şimdi polis sesi gelecek. Bunlara girmeyeceğim arkadaşlar. Çok yavaşlatıyorlar çünkü. Lan tır yeşile döndü. Bunları yapalım karşıdan gelenler. Volterleri çekelim. Burada ne kadar kaldı? Şurada yazıyor mudur arkadaşlar? Bir bakacağım ya çünkü. Yoksa bunu iki bölümlük yapalım. Ya dost benim için videonun uzun olması tamam ya. Daha kötü ya. Çek kenara. Çektim kenara. Çek. Ne ya da al. Yine arabada. Bugün de DAF'ımızı gösterelim şöyle. Arkadaşlar DAF'ımız böyle işte. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evde kalmayı unutmayın. Görüşürüz.